Attım. Hadi bakalım. Bunu da YouTube'a kesit olarak atarız. Hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya. Canlı yayın kesit atıyorum. Dediğim gibi her videoda söylüyorum zaten. Ağzımda tüy bitti. Biz canlı yayındayız, Twitch'teyiz. Buyurun gelin. Dediğim gibi desteğinize ihtiyacım var demiştim. Burada da arkadaşlar YouTube'a da selam yolluyorlar. Sağ altta görüyorsanız chat'e. Buyurun gelin sizler de aramıza katılın arkadaşlar. Canlı yayınlarda bulunun. Güzel olur. Tarlayı sürmeye devam. Küçük ekipmanlarla. 285'e Alpler pulluk aldık. Şöyle göstereyim. Modunu açıklama kısmına koyacağım. Oradan bakabilirsiniz siz de. Alpler pulluk modu. Güzel. Hoşuma gittim. 6.5'a kadar şey yapabiliyorsunuz. Düzenleyebiliyorsunuz. Sizler de kendi oyunlarınızda kullanabilirsiniz bu pulluğu. Ben de az önce keşfetmiş oldum. Sağ olsun chat. Eyvallah. Selamlar yolluyor bak. Teşekkürler. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. YouTube'dan gelenler var bak aramızda arkadaşlar bak. Görüyorsunuz. Buyurun siz de gelin canlı yayınlara. Katılın, sohbet muhabbet güzel oluyor. Müzik falan. Şimdi video çekiyorum diye şey yapmadım, açmadım. Ama buyurun siz de gelin yani, güzel oluyor. YouTube'a selam, canlı yayına devam. Eyvallah. Gördünüz mü arkadaşlar? Kıskanın öyle, öyle kıskanırsınız işte. Sonra yorumlarda linç yiyeceğim bak şimdi. Lan neyine kıskanalım senin bilmem ne falan ama öyle değil. Buyurun gelin. Gerçekten çok farklı bir ortam var. Hem güzel bir desteğinize ihtiyacım var. Dediğim gibi. Partner olmaya çalışıyoruz Twitch üzerinde. İzleyicimiz şu an 40 seviyelerinde. Siz de gelin canlıya takılalım. Evet, chat'e de okuyalım. Abi senin Face'teki canlı yayınına kaçıyorum. Hatta bildirim gelmiyor. Facebook'ta canlı yayın yapmayı bıraktım ben bu arada. Facebook'ta canlı yayın açmıyorum. Twitch'teyim sadece. Furkan hoş geldin. Takip için teşekkür ederim. Geyik hoş geldin baba. Eyvallah sağ ol takip için. Hoş geldiniz. 1000 abone gelirse rap şarkı söyleyeceğim. Hadi bakayım. Emre Cihan'dan challenge aldık. Bu arada sabah izleyen arkadaşlar için özür diliyorum şimdiden. Kusura bakmasınlar. Biz sahur saatinde oynuyoruz. Gece şu an saat 11. O yüzden içeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Başkan dur, video çekerken çok eğlenmeyelim. Videoyu kapatınca coşarız. Kesinlikle abi katılıyorum. Canlı yayına gelmeyenler şey yapmasın, görmesinler değil mi? Aynen öyle. Serhan Baba'ya katılıyorum abi. Doğru. Arkadaşlar hiç çaktırmayın. Şu anda videodayız. Hiç eğlenmeyin tamam mı chatte falan. Kıskansınlar. Gelmeyen katılamaz abi. Yapacak bir şey yok. Gelselermiş. <laughs> Belki. Eyvallah. Geri çekilelim azıcık. Tarlayı sürmeye devam.
Seviyorum ya bu oyunu vallahi bak. Yani dediğim gibi kanalın temellerini aslında Farming Simulator'da attık biz. Her zaman söyleyeceğim bunu. Her zaman da derim yani. Bu oyunun yeri bende farklı abi. Kim ne derse desin yani. Hakikaten öyle. Hani bunun 2100'ü de çıksa oynayacağız abi. İnşallah o zamanları da göreceğiz. Yayın saat gece 2'ye kadar falan sürer bu arada. Samet'im. Onlar da gelselermiş. Aynen öyle bu arada. İnşallah koronavirüsü biter inşallah abi. Samet abi ben çıkıyorum, görüşürüz. Birazdan gelirim. Eyvallah Emre, görüşürüz baba. Abi böyle diyorsun, yarın abone sayısı yarıya inmiş. <laughs> Herkes abonelikler çıkmış falan. Sakın ha arkadaşlar. Sakın. Şakası bile kötü bu arada yani. Ne emekler ne çileler çekiyoruz bak biz o aboneyi kasana kadar. Aman ha. Buralarda olun. YouTube yarın bana çakmazsa yak bir şey olmaz ya. Canlı yayın kesiti atıyorum sonuçta, bir şey olmaz yani. Senin sayende Farming Simulator'ı sevdim. Hadi ya. Öyle bir etki bıraktık mı hakikaten insanlarda ya? Vay be. Mutlu oldum. Çok sevindim bu arada. Furkan Baba. Bak bizi yalan kandırmayın. Hangi tarlalar senin? Bura benim. Şu yan tarafı benim. Bakalım. Aynen 19 ile 20 yani. Şu an sürdüğümüz ve de sağ tarafta buğday ekili olan. Bunlar bizim abi. Mod çok güzel değil mi abi ya? Şu traktörle şu tarlayı sürmek. Biçer döver almadım daha, alacağım. İleride inşallah. Alper hoş geldin. Teşekkür ederim takip için. Eyvallah. Küçükten beri traktör sevdam var. Bu oyunu oynayamıyorum ama seni izleyince oynamış gibi oluyorum. Hem de eğlenirim. Eyvallah Yeger. Sağ olasın. Cansın. Mutlu oldum. Sevindim. Ne mutlu bize yani izletebiliyorsak. İnşallah bir gün sen de oynarsın bu arada. Abi sıkılıyorum. 5 dakika olmadan geri geldim. Bağımlılık yaptığım doğrudur Emre. Öyle bir söylenti var evet. Yağmur yağdırabiliyoruz. Onun komutu vardı ama neydi bilmiyorum ya. İnternetten bir baksana Oğuz. Bir bakalım. Yağdırırız yani konsolla. Ünlem Discord yazarak Discord adresimize gelebilirsiniz bu arada. Canlı yayında arkadaşlara söylüyorum. İçeride döveri şeyde alırım ya. Videoda alırım. Özcan hoş geldin.
Sence bu traktörler mi iyi, modernler mi? Abi ikisinin de yeri farklı ama bence eski traktörler çok daha güzel ya oynaması. Çünkü biliyorsunuz özümüz bu yani, bunların içinde büyüdük. Köye gittiğimiz zaman dayımızın amcamızın bunlardan vardı hep yani, alıp kaçırıp bunlarla araba sürmeyi öğrendik yani. Hepimiz çoğu zaman. Değil mi? Farming Simulator 2000 mi? Fiyat şey yapmayalım. Eyvallah tamam, sağ olasın. Pulluk zaten bu arkamdaki değil mi? Rezil olmayalım fazla bilmiyorum da. <clears throat> Benim arabam yok Emre. Babamın var. Corolla var. Bu pulluk. Tamam. Ha anladım. Yani baba hepimiz dayımızın amcamızın traktörünü kaçırarak öğrendik araba sürmeyi yani. Bizim kendimize ait traktörümüz yoktu ama kaçıra kaçıra öğrendik bir şekilde araba sürmeyi. <clears throat> 2021 çıkmayacak Farming Simulator'da. DLC olarak gelecek. Yani 2019'u geliştirecekler. Duyurdular zaten resmi olarak. O yüzden üzüntülüyüz biraz ama yapacak bir şey yok. Adamlar çıkarmayacak sonuçta. Belki 22 mobile gelir. Belki gelmeyebilir. 23 çok sağlam gelecek ama bence. Ali Antep hoş geldin. Caner hoş geldin baba. Karakoç Mehmet hoş geldin baba. Teşekkür ederim takipler için, eyvallah. Hoş geldiniz. PS13. Nostalji yaptık ya daha önceden. Bodrum'da hoş geldin. Teşekkür ederim takip için. Eyvallah. Kesinlikle abi. Claas serisi çok güzel. Bende yok. Ama güzel yani. Kamyonu kaçırarak da öğrenmezsin bu arada ya. Manyak. <clears throat> Discord üzerinden arkadaşlarımız birbirleriyle yardımlaşıyor. Çok güzel. Bunu gördüğüm iyi oldu. <clears throat> Zaten amacımız öyle bir şeydi. Discord'u kurmaktaki amacımız. Oyuncular toplansın. Troll olmasın. Ücretli herhalde ya. Aleykümselam, hoş geldiniz. Turbocu. Evet, bunu bitirdik. Şimdi bendeki diğer şeyleri satacağım. Şimdi garaj diyeyim. Şunu sat. Aynen, gereksizleri bir satalım abi.
Bunu da şuraya park edelim. Allah. Girer mi lan buraya? Ana girdi he. Küçük traktörün işte faydaları arkadaşlar, görüyorsunuz. Okey, burada kalsın bu. YouTube dakikası 10 dakika, YouTube videosu 10 dakika oldu. Devam biraz daha. Böyle bunları bırakalım, biraz da Erkunt'u sürelim. Modlu ekme makinesi var mıydı bilmiyorum ama muhtemelen vardır ama şu an orijinalini mi kullansam ya da videoyu burada bitirsem. Böyle canlı yayında oynuyoruz diye. Erkunt'u da şöyle sürelim. Bakalım başka tarlamız var mı bizim? 19 var, 20 var, başka da yok. Paramıza zaten gördüğünüz gibi. Remork falan alacağım. Onları da modlu düşünüyorum. Eyvallah, hoş geldiniz arkadaşlar Discord'a katılanlar. Unutmazsam videonun altına da eklerim Discord linkimi. Sizler de buyurun gelin. Hem canlı yayın duyurularımı oradan yapıyorum bir yandan da. Katılırsınız, kolay bir şekilde haberdar olursunuz canlı yayınlardan. Çıkamadım. Lan niye çıkamıyorum? Heh. Evet, şöyle bakalım bakayım birazcık. Abi YouTube'dakileri için çok üzüldüm. Hayatının en güzel anlarını daha kısa geçiriyorlar. Bilmiyorum Furkan, bakarız. Yayına gelin, bastırmayın YouTube'u bana. <laughs> Birazdan kapatırız zaten. Onlarla ilişkimiz biliyorsunuz kısıtlı. Birazdan kapatacağız. Canlı yayınımıza devam edeceğiz biz. Onlar da öyle artık gelmedikleri sürece 10 dakikayla yetecekler. Yapacak bir şey yok. Çünkü canlı yayında arada sırada oynayacağımı söylemiştim zaten. Farming Simulator'ı. Evimiz de güzelmiş he. Şu kapı biraz daha büyük olsaymış iyiymiş. Ha, tammış bu arada, tamam. Oo, yemekler bilmem neler ha. Zamanı gece yapalım da. Heh, sahura şey hazırlıyorum. Aynen bak şu an saat gece 2 yapayım. Heh. Sahura yemek hazırlıyorum şu an. Ha şimdi ezan okunuyor bak. <laughs> Vay be. YouTube'u kapatalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buyurun gelin, bizler canlı yayındayız. Hava atmak gibi söylemiyoruz ama hakikaten canlı yayında güzel ortam var. Buyurun gelin hepiniz. Bekliyoruz. Modları falan bakacağız. Unutmazsam açıklama kısmına ekleyeceğim. Zaten kullandığım modları bir tanesi farmmods.com'dan indirebilirsiniz. .net de olabilir. Unutmazsam muhakkak ekleyeceğim. Orijinal Arma traktörünü editleyip bu şekilde hazırladı Berke kardeşim sağ olsun. Zamanında yani çok eskiden yapmıştı. Şimdi de kullanıyoruz seviyemizde. Bu da aynı şekilde 2013'e yapılmış bir mod. 2015'te olabilir. Onu 2019'a konvertleyen yine Berke. Falan filan. Buyurun gelin. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmındaki Twitch bağlantısına bakabilirsiniz. Zaten sağ alttaki chatten de gördünüz. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.